Beraberim. Giresunspor ve 1926 Bulancakspor bildiğiniz üzere bu sene 3. Lig'de mücadele verecekler ve fikstür de açıklandı. Şöyle bir fikstüre göz atacağız ve ilerleyen günlerde de fikstürle ilgili sizin düşüncelerinizi alacağız. Yorumlarınıza yer vereceğiz. 3. Lig sevgili izleyenler artık lige doğru bir başlangıç yapıldı ve bildiğiniz üzere de Eylül ayında, Eylül'ün ilk haftasında ilk düdük çalacak, start verilecek 3. Lige. Ben buradan F TV aracılığıyla programın başında bütün takımlara başarı dileklerimi gönderiyorum. Ve şöyle Giresunspor'un oynayacağı müsabakalara bir göz atmak istiyoruz. Acaba ilk devrede kaç kez deplasmana gidecek, kaç kez iç sahada Çotanak Spor Kompleksinde müsabakalarını oynayacak? Bugün Giresunspor diyeceğiz. Yarın veya diğer akşamda 1926 Bulancakspor'dan söz edeceğim sevgili takipçilerim, sevgili izleyenlerim. Tabii ki Giresunspor'da birçok yaşanan hadiseler var. İşte geçtiğimiz günlerde genel kurul oldu, hala o konuşuluyor. Nasıl devam edilecek, nasıl olacak hiç belli değil. Çünkü hala tahta açtırılmadı. Açtırılıp açtırılamayacağı da net bir şekilde belli değil sevgili takipçilerim. Sorularınız geliyor. Onlara da ilerleyen dakikalarda cevap vereceğim. Giresunspor ilk hafta Amasyaspor'la deplasmanda oynayacak. Bu arada lig 7 Eylül tarihinde başlayacak. 14 Aralık'ta ilk devre sona erecek. İkinci devre 11 Ocak tarihinde start alacak ve 18 Nisan'da da normal sezon sona erecek. Şampiyon ortaya çıkacak. Daha sonra playofflar oynanacak. Amasya deplasmanından sonra Amasya'da iç saha maçından sonra daha sonra Rize'ye gidilecek. Çayeli deplasmanı var ve ardından işte Giresun derbisi. 1926 Bulancakspor'la iç sahada oynanacak. Ardından Ordu 1967. Görüyorsunuz önce Rize, daha sonra Giresun derbisi, ardından Ordu'ya gidiş ve üst üste zorlu müsabakalar Giresunspor'u bekliyor. Trabzon temsilcisi Sebat Gençlik'te iç sahada deplasmana Ereğli'ye gidilecek. Ardından Artvin Hop'a geliyor. Bir deplasman daha yine Ordu. Fatsa Belediye ile karşı karşıya gelecek Yeşil Beyazlılar. Ve şöyle bir baktığımda 9. haftada Pazarspor'la iç sahada üst üste iki müsabaka dışarıda oynanacak. İlk devrede Bozokspor ve 52 Orduspor müsabakaları deplasmanda. 12. haftaya geldiğimizde Plevne Spor'la karşılaşacak Çotanaklar.
Ardından deplasmana çıkacak, yine zorlu bir deplasman Düzce Spor Zonguldak Spor'la karşı karşıya gelecek. Zonguldak Spor Futbol Kulübü ile Çotanak Spor Kompleksinde taraftarlarının önünde, ama ne kadar taraftar olacağını tabii ki bilemiyoruz. Şimdi bazıları şunu söylüyor. İşte Giresunspor tribünleri doldurabilecek mi? Bir Bursaspor, bir Eskişehirspor gibi. Ben bugünden söylüyorum, öyle bir ihtimal yok. Kimse kimseyi de lütfen ama lütfen kandırmasın. Ha üst üste 4-5 müsabaka kazanırsın, 3000 seyirci yerine 6000 seyirciye oynarsın. Orasına bir şey diyemem. Ama İlk hafta mağlup, ikinci hafta berabere kaldın, üçüncü hafta mağlupsun, dördüncü hafta yenildin, yine yenildin, beşinci hafta bir beraberlik aldın. O zaman karşılaşmalara da tabii ki seyirci gelmez ve ilgi göstermez. Onlar gibi olacağımızı hiç tahmin etmiyorum sevgili takipçilerim. Ve ilk devrenin son haftası 15. hafta Karabük takımıyla oynanacak deplasmanda ve Giresunspor ilk yarıya böylece deplasmanda da noktayı koymuş olacak. Hemen şöyle ilk 3 haftaya da bir göz atmakta fayda var. F TV ekranlarında 3. Lige bakış programında ilk devrenin fikstürünü böylece vermiş oldum. Önce ilk 3 haftayı vereyim, ardından Giresunspor'un fikstürüne bir kez daha geri dönmüş olalım. Çünkü canlı yayındayız. Ekranlarını yeni açanlar olabilir. Onları da böylece bilgilendirmiş olurum diyorum. Şimdi şöyle ilk haftadan başlayalım. Evet. Pazarspor, Çayeli Spor, Tokat Belediye, Plevne, Zonguldak Spor Futbol Kulübü, Giresunspor, Amasya Spor, Fatsa Belediye 1926 Bulancak Spor, Artvin Opa, Ordu Spor 1967, Düzce Spor, Yozgat Belediye, Bozok Spor, Karadeniz Ereğli Belediye Spor, Sebat Gençlik, 52 Ordu, Karabük. İlk hafta bu karşılaşmalar oynanacak 3. Lig'de ve Giresunspor ve Bulancakspor'un yer aldığı grupta, 3. grupta. Zonguldak Spor Futbol Kulübü, Düzce Spor, Çayeli, Giresunspor, Sebat Gençlik, Artvin Opa, 1926 Bulancak Spor, Pazarspor, Yozgat Belediye, Bozok Spor, Karadeniz Ereğli Belediye, Amasya Spor, 52 Ordu Spor, Ordu Spor 1967 Fatsa Belediye, Karabük İdman Yurdu, Tokat Belediye, Plevne Spor'la ikinci hafta müsabakaları tamamlanmış olacak. Gelelim şimdi ligde 3. haftaya. 52 Ordu, Çayeli, Tokat Belediye Plevne, Amasya Spor, Artvin Opa, Karadeniz Ereğli Belediye, Giresunspor 1926, Bulancak Spor, Pazarspor, Ordu Spor 1967, Zonguldak Spor, Yozgat Belediyesi, Bozok Spor, Fatsa Belediye, Sebat Gençlik, Düzce Spor, Karabük İdman Yurdu Spor takımları karşı karşıya gelecekler sevgili spor severler.
Ve bir kez daha biz Giresunspor'un ilk yarı fikstürünü verelim. Amasyaspor iç saha, Çayeli deplasman, 1926 Bulancakspor, Giresun derbisi iç saha, Orduspor 1967 deplasman, Sebat Gençlik iç, Ereğli deplasman, Artvin Hopa yine iç saha, ardından bir Fatsa Belediye karşılaşması, Giresunspor Ordu temsilcisine konuk olacak. Pazarspor'la içeride oynanacak. Üst üste iki deplasman, önce Yozgat ardından Ordu deplasmanları, daha sonra Çotanaklar evine geri dönecek ve Plevne ile oynayacak. Düzce deplasmanı, Zonguldak Spor Futbol Kulübü ve Karabük İdman Yurdu sevgili takipçilerim. Bugün sizlere fikstürü verdim. İlk 3 haftayı verdim ve gelecek günlerde de sizin yorumlarınıza yer vereceğim. Acaba siz bu fikstürü nasıl buluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Görüşler nelerdir? Giresunspor ilk devre itibariyle bu karşılaşmalardan kaç puan elde edebilir? O soruların cevaplarına da burada F TV ekranlarında yayınlayacağım sevgili takipçilerim. 3. Lige bakış programında. Tabii ki gönül isterdi ki Süper Lig'e bakış programında Giresunspor'dan söz edeyim veya 1. Lige bakış programında, ama onlar artık hayal, hayal ötesinde bence. Giresunspor uzun yıllar boyunca o liglere ulaşamayacak, gelemeyecek. Dost acı söylermiş, popoflamaya gerek yok. Bazıları dal kavukluk yapıyor. Ben bunu beceremedim. Zaten yapamam da. Onu da belirteyim. Burada Giresunspor 3. ligde grubunda acaba neler yapacak? Bunu da hep beraber izleyip göreceğiz sevgili takipçilerim. Dediğim gibi grupta 1926 Bulancakspor da var. Onlar da bölgesel amatör ligde şampiyon oldular ve 3. lige geldiler. Giresun'u temsil eden bir başka takım Kırmızı Beyazlar Tarihi Kulüp. Onların fikstürünü de dediğim gibi ya yarın akşam veya bir başka akşam sizlere sunacağım. Ve tabii ki 1926 Bulancakspor'la ilgili de görüşlerinizi bekliyorum sevgili takipçilerim. Canlı yayında sizlerle beraber oldum. Bir başka programda tekrar burada buluşacağız. Buluşma noktamız F TV. FTV'ye destek olun. FTV'yi destekleyin. Çünkü neden? Bu kanalın bir kuruluş amacı var ve o kuruluş amacında da organ bağışı çalışmaları ve can dostlarımız var. Yani bu kanal böyle Laletten bir kanal değil, onu belirteyim. Birçok yere ulaşmaya, birçok yere destek olmaya gayret veren bir kanal F TV. Tabii ki sizden ve sizlerden aldığımız güçlerle bunu gerçekleştiriyoruz ve İlerleyen zamanlarda da programlarımızda, sponsorlarımız da olacaktır. Ben buna inanıyorum. Birçok kişiyle görüşmeler yapacağım. Onlardan da güzel dönüşler olacağına inanıyorum. Çünkü dediğim gibi oradan gelecek gelirler organ bağışı çalışmalarına ve can dostlarına kullanılacağı için çok büyük önem arz ediyor diyorum. Bir başka programda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.